Merhabalar sevgili dostlar. Bugün size EMDR tekniğinden bahsetmek istiyorum. EMDR ne demek? EMDR göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işlemleme anlamına gelmektedir. İstemli ve sistematik bir şekilde göz hareketlerinin veya yine istemli, sistematik ve periyodik bir şekilde dokunsal vuruşların bizim olumsuz ve rahatsız edici düşüncelerimizi azalttığı yönündeki tezden hareketle 1987 yılında Amerikalı bir psikolog olan Francine Shapiro tarafından keşfedilmiş bir psikoterapi yaklaşımıdır. Ve 1987 yılından sonra tüm dünyada yayılan Dünya Sağlık Örgütü ve APA tarafından travma sonrası, özellikle travma sonrası stres bozukluğunun tedavisinde, sağaltımında kullanımı yönünde tavsiye edilen, sayısız araştırmalar yapılan, sayısız klinik uygulamalarda olumlu sonuçlar alınan akredite ve kanıta dayalı bir yöntemdir EMDR tekniği. Günümüzde yaygın olarak kullanılan ve özellikle de travma sonrası stres bozukluğunun tedavisinde kullanılan EMDR tekniğinin temel aldığı, temellendiği kuramsa uyumsal bilgi işleme modelidir. Uyumsal bilgi işleme modeline göre sağlıklı bir birey bir takım yaşanmış olduğu anıları yaşar ve bu yaşamış olduğu anıları zihninde değerlendirilir. Bu doğuştan bizim özelliğimizdir. Zihnimizin çalışma mekanizmasıdır bu. Değerlendirilir ve değerlendirildikten sonra işimize yarayan bilgiler alınır ve ana havuzumuza ilgili duygularla aktarılır, kaydedilir. Daha sonra hayatımızın içerisindeki diğer yaşanmışlıklar gelir ve bu ana havuzumuzdaki bilgilerle işlemlenir. Daha sonrasında bu işlemlenme, sağlıklı olarak işlemlenme sonucunda yaşamış olduğumuz anı adeta metabolize olur ve zihnimizde bütünleşir. Bu anı da ana havuzundaki yerini alır. Fakat bazen o ya da bu sebepten yaşamış olduğumuz anılar, özellikle de travmalarımız geldiğinde, travmalarımızı yaşadığımızda mevcut anılarımızdaki ana ağlarıyla değerlendirilemez. Adeta donmuş bir vaziyette kalır. Diğer ana ağlarıyla bağı yoktur. İşte uyumsal bilgi işleme modeline göre patolojinin kaynağı, patolojinin nedeni de budur. Bir örnekle açıklayacak olursak da bir insan düşünün, bir yetişkin düşünün, tayfunun, fırtınanın ortasında kaldı. Ortasında kaldığında o anıyı, o anı yaşarken tabii ki çok korkacaktır. Tepkiler verecektir. Fiziksel, duygusal, davranışsal bir takım olumsuz tepkiler verecektir. Bu da gayet doğaldır. Yani bu şekilde korkması, bu şekilde tepkiler vermesi gayet doğaldır. Fakat aradan aylar, yıllar geçmiş olmasına rağmen Bazen yüzümüze, bu kişinin yüzüne sert bir rüzgar estiğinde o aylar önce veya yıllar önce yaşamış olduğu ve fırtınanın ortasındaki tepkilerini, duygularını aynı tonda, aynı etkide ve aynı yoğunlukta yaşar. Dolayısıyla bu anısının burada donduğunu, işlemlenmediğini ve diğer anılarla herhangi bir şekilde değerlendirilmediğini göstergesidir. Ve bu her rüzgar estiğinde veya bu anıyla ilgili herhangi bir şekilde bir obje, bir durum veya mekanla karşılaştığında bu kişi aynı tepkiyi, o aylar önce veya yıllar önce yaşamış olduğu o korkuyu aynı şekilde, aynı tonda gösterecektir. Aynı tonda hissedecektir. Dolayısıyla bu patolojinin de bir şekilde çözümüne yarayan da EMDR tekniğidir. EMDR tekniğiyle bu bizim olumsuz yaşadığımız anılarımız, bu olumsuz olarak hatırladığımız anılarımız normal anı havuzuna sokmaya çalışılmaktadır EMDR tekniğiyle. Yani EMDR tekniğiyle kullandığımız EMDR tekniğiyle bu olumsuz anıların bizim üzerimizdeki etkisini duyarsızlaştırmaya çalışmaktadır.